Selam, gel seninle görümceni kıskandıracak türden bir tarif yapalım. Şu elimdeki pastayı görüyor musun? Evet evet bu. Bu pastayı tam üç malzemeyle yaptım desem inanır mısın? İnanmazsın. Çünkü şu an üç malzemeyle bu kadar güzel bir pasta yok. Şöyle ki bir paket sütü boşaltıyorum. Daha sonrasında üzerine dokuz yemek kaşığı irmik ilave ediyorum. Bunu ilave ettikten sonra dokuz yemek kaşığı şeker ilave ediyorum ve bunu güzelce çırpıyorum. Bunu çırptıktan sonra güzelce ateşe alıyorum. Ve ateşe aldıktan sonra kaynayana kadar, fokur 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 edene kadar iyice kaynatıyorum. Tereyağını atıyor ve üzerine vanilin ekliyorum. Bunu bir gün tart kalıbına koyup dolapta bekletiyorum. Bu elimdeki mavi tart kalıbının ve kullandığım pastanın üzerindeki jölenin tamamen hepsi biyografimde açıklama kısmında link olarak mevcut ve o kadar ucuz ki almadığınızda pişman olursunuz. Görsel olarak çok güzel gözüküyor. Misafirleriniz size bunu hangi pastaneden aldınız diye soracak. Bu bir gün dolapta bekledikten sonra zaten tart kalıbından hemencik çıkıveriyor. O yüzden bir gün dolapta beklemesi çok önemli. Orada kendi halinde güzelce donsun diye. Daha sonrasında üzerine böyle jöle yapıyorum ve döküyorum. Gördüğünüz gibi çok şeker duruyor ve üç malzemeden olması gayet güzel. Ayrıyeten e, tarifi vermişken bir önceki videomdaki gecelik ürünü çok soruyor, soruluyor. Arkadaşlar yorumda da belirttiğim gibi benim aldığım gecelik çok çok ucuzdu. Ama o gecelikten maalesef ki kalmamış. Tüketmişsiniz ama aynı geceliğin, aynı markanın, aynı yer, kumaş olarak aynı modellerini linke ekliyorum. Aynısından alabilirsiniz isterseniz ama benim aldıklarımdan maalesef ki tüketmişsiniz, kalmamış. İlginize, alakanıza hayranım. Eğer benim gibi indirim takip etmeyi ve böyle tarifler yapmayı seviyorsanız beni takipte kalın. Muhakkak linklerime her gün bakın. Sizi seviyorum.